Olay on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz günü Anavatan Partisi'nin olağan genel kongresi yapıldığı sırada gerçekleşmiştir. Turgut Özal konuşma yapmak için kürsüye çıktıktan kısa bir süre sonra saat on iki on sekizde Kartal Demirağ adlı bir saldırgan tarafından iki kez ateş edilmiş ve kurşun Özal'ın önünde bulunan mikrofonun ayağından sekip sağ el baş parmağını yaralamıştır. Turgut Özal bunun ardından yaralı halde kürsüden şu sözleri söylemiştir. Bilhassa belirtmek istiyorum. Allah'ın verdiği ömrü onun istediğinden başka alacak yoktur. Biz de ona teslim olmuşuzdur. Suikastçı Kartal Demirağ, Özal'a ateş ettikten sonra kaçmaya çalışmış. Ancak başbakanın korumalarından birinin açtığı ateşle yaralanması sonucu yakalanmıştır. Önce idama mahkum edilen Kartal Demirağ'ın cezası yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda yirmi yıl hapis cezasına çevrilmiştir. Kartal Demirağ dört yıl hapis yattıktan sonra Turgut Özal tarafından bin dokuz yüz doksan iki yılında affedilmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.